İçin bugün Balıkesir'deyiz. Balıkesirli kardeşlerimizle birlikteyiz. Şöyle maşallah karşımdaki topluluğa bakıyorum. Bu ne muhteşem bir katılım.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, o milyonların umut ışığı. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan. Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Recep Tayyip Erdoğan. Recep Tayyip Erdoğan. Oldu her zaman sözünün eri, çıktı yoldan dönmedi geri. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan. Kararlıdır davasında, anaların duasında Recep Tayyip Erdoğan.
Allah kim cimcimeler. Nasılsınız? Adınız ne? Hatice Nisa. Senin? İkranur. Maşallah size ne güzel isimleriniz var. Nasılsınız? İyisiniz? Belediye başkanımız, çok kıymetli meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız ve ana kademenin çok kıymetli üyeleri, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Hayırlı akşamlar diliyorum. Başkanımın da ifade ettiği gibi sekiz Ekim Cumhurbaşkanımızı ağırlama, karşılama, uğurlama her şeyiyle mükemmel bir e, miting gerçekleşti. Bunun da e, en önemli mimarı e, sizlersiniz, teşkilatımız, Destek olan belediyelerimiz her e, kademesiyle e, tüm gönüldaşlarımız açıkçası burada emeği var. Onun için işin gerçek kahramanı oraya katılan insanlarımız, oraya o insanların katılmasını sağlayan teşkilatlarımız, yani sizler, kadın kollarımız, gençlik kollarımız, ana kademelerimiz ve tabii ki bunların lojistiğini sağlayan, bir dediğimizi iki etmeyen belediyelerimiz. Burada Sındırgı İlçe Başkanımız var, Büyükşehir Belediye Başkanımız Yücel Yılmaz var, yardımcısı Yasin var, bütün ilçe belediye başkanlarımız, on tane ilçe belediye başkanımız. Ne istediysek, bir istediysek üç verdiler açıkçası. Elhamdülillah, yani havaalanına indi Cumhurbaşkanımız, otobüsle beraber Cengiz Topel'den insanların e, sevgi gösterileri eşliğinde çok yoğun bir e, kalabalık katılım, e, çoluk çocuk, yetişkin, kadın, erkek, yaşlısı hiç fark etmedi. Herkes Cumhurbaşkanımıza canı gönülden e, sevgisini ifade etti. O da çok mutlu oldu açıkçası. Diğer konuşmalar çok, bizim yaptığımız konuşmalar çok önemli olmasa da Cumhurbaşkanımız şunu vurguladı. Balıkesir son yıllardaki birlik beraberliğiyle, uyumuyla açıkçası her türlü övgüyü hak ediyor. Bunun meyvelerini de alıyor. Bugün yaptığımız açılışlar, buraya getirilen eserler, kurulan eserler, fabrikasından kamu yatırımlarına kadar her türlü eserler açıkçası. Yine e, Büyükşehir Belediyesi'nin olsun, ilçe belediyesi, belediyelerimizin gerçekleştirdiği hizmetler olsun. Hepsi takdire şayan bu birlikteliğin eseri olan e, sonuçlar diye bizlere açıkçası övgüyle bahsetti. Cumhurbaşkanımız da bundan çok mutlu oldu eminiz ki e, ilk defa bir Bakanlar Kurulu sonrasındaki toplantıya Bakanlar Kurulu'nda alınan kararları açıklamazdan önce Balıkesir mitinginin güzelliğinden ve Balıkesir'deki insanların coşkusundan bahsederek başladı açıkçası. Biz de çok mutlu olduk. Bütün dünya şunu gördü ki Türkiye Cumhurbaşkanı'nın arkasında, Türkiye AK Parti'yi var gücüyle destekliyor. Bu da iki bin yirmi üç için bütün düşmanlara çok güzel bir açıkçası şeydi böyle kafalarına vururcasına Türkiye AK Parti iktidarıyla inşallah yeni yüzyıla hazırlanıyor. Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılı olacak bir yüzyılın başlangıcında her şeye, her türlü seçime hazır bir teşkilat ve millet görüntüsü verdik. Bundan dolayı
Yoldan dönmedi geri. Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücünü millet.